Farları parlatmayı deneyeceğim. Bunun için de bir şehir efsanesini deneyeceğim. Şurası çok yanık bir vaziyetteydi. Daire çizdiğim yer iyice yanmıştı. Sapsarıydı. Diğer yerleri iyi kötü biraz idare ederdi. Bunu yapmadan önce çekmeyi unutmuşum. Bunda da bakın şuralarda yanıklar var. Şu bölgelerde yanıklar var. Bu öbür sol fara göre daha iyi durumdaydı. Durumda daha doğrusu. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Cif ve karbonat kullanacağım. Bunda bayağı bir temizledi. Buralar iyice böyle patlak patlaktı. Yani böyle balık pulu gibiydi. Yanmıştı. Bayağı bir temizledi. Keşke onu da çekebilmiş olsaydım. Şimdi bu farı deneyeceğim. Şuradaki yanıklıkları falan bakalım giderebilecek miyiz? Onun için dediğim gibi cif ve karbonat kullanacağım. Cifi şu yeşil bulaşık süngerlerinin yeşil tarafıyla yapıyorum. Şöyle güzelce yediriyorum. Bakın böyle yanık olan yerlerde daha bir fışır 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 ediyor. Bu cif yaklaşık 20 binlik mi 10 binlik mi ne zımparaya denk geliyor. Olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum tabii ki. Bir şey kaybetmem dedim. Girdim. Bu şekil devam edeceğim. Şu şekil yedire yedire devam edeceğim. Cifi biraz yedirdikten sonra yaklaşık bir 5 dakika cifle ovaladıktan sonra üzerine karbonat döktüm. Şimdi de karbonatla ovalayacağım. Bakalım nasıl olacak. Yarım saat 45 dakikaya yakın bu farı güzelce ovaladım. Bu far kurumaya geldi üstündeki kalıntılar. Şimdi onu bir sileceğim. Bakalım nasıl olmuş.
Evet. Dediğim gibi şu bölge pul puldu ve sapsarıydı. Bir nebze çıkarttı. O sarılık gitti. Fakat buhusu kaldı. Yani evet, cif bir yere kadar çıkartıyor. Ama arkasına bakın. Özellikle o sarı olan yerlerde, şuralarda bak görüyorsunuz. Buhusu kaldı. Onu da bugün yağmur başladı. Yarın pasta cila çekmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Gündüz olunca bakın puslanma daha belli oldu. Bunu da aynı şekil. Şimdi pasta cila aldım. Pasta cila ile önce bir pasta çekeceğim. Arkasından cila vuracağım. Bakalım nasıl olacak. Pasta da aynı cifin etkisini gösterdi. Hiç farklı olmadı pasta ile. Şimdi de cilalayalım bakalım. Olabilecek en iyi hale geldi. İlk hali ve sonraki halini fotoğraflarını paylaşacağım. Şuralarda pul pul yanıklar vardı. Hepsi gitti. Ampulü dıştan şu şekilde baktığım zaman göremiyordum. Şuradaki içerideki ampulü göremiyordum. Hatta ampulü bırakın, şu büyük olan farı da göremiyorduk. Artık içerideki ampul gözüküyor. Bu farda ise zaten ona göre daha iyi konumdaydı. Bu daha güzel bir cavladı. Daha hoş oldu. Bunun içindeki ampul zaten gözüküyordu. Hala gözüküyor. Yani bir zararımız olmadığı gibi parlattık da. Bunun ise içeriden sararmış. Keşke bunu sökebilecek şekilde yapsalar veya sökebilecek bilgiye sahip olsam, bunu söküp içeriden temizleyip bir daha taksam parım parım olacak. Araba fabrikaları keşke buna dikkat etseler. Mutlaka vardır belki bir sökme tekniği ama araştıralım bakalım. Şimdi ne yaptım? Öncelikle cifle güzelce ovdum.
Sarı bulaşık süngerlerin arkasındaki o yeşil sert yerle cifle güzelce ovdum. Biraz da ovma esnasında karbonat ekledim. Buralar güzelce buhu oldu o zaman. İyice gitti o kabarıklar, yanıklar hepsi gitti. Fakat parlamadı. Bunun üstüne pasta aldım. Araç pastası. Gidip de pastaneden pasta almadım. Araba pastasıyla güzelce bir daha ovdum. O bayağı bir parlattı. Arkasından bir de cila sürdüm. Şu an tamamen pürüzsüz. Elime hiç pürüz gelmiyor. Güzel bir şey oldu. Dışarıya göre gayet uygun oldu. Arka farlara da yaptım. Arka lambalara. Onlar da buraya çok uğraşmadım ama. Bunlar da hafiften bir sararmıştı. Bunları da yaptım. Güzel oldu. Yani cif şehir efsanesi değilmiş. Fakat çiçek gibi de yapmıyor. Ancak bu kadar oluyor.